Fakirlik nedir efendim? Evliyânın büyüklerinden olan ve İstanbul'da medfun bulunan Mehmed Emîn Tokâdî Hazretleri bir gün sevdiklerine şunu anlattı: Mahşer günü bir takım insanlar arşın altında gölgelenirler. Onlar için azap korkusu yoktur. Diğer ümmetler onları görünce meleklere sorarlar: “Bunlar peygamber midir?” “Hayır.” “Evliyâ mıdır?” “Hayır.” “Peki kimdir bunlar?” “Onlar ne peygamberdir ne de evliyâ. Onlar âhir zamanda gelen bir ümmettir.” “Peki husûsiyeti nedir onların?” “Onlar birbirlerini sırf Allah için severler.” Bir gün bazı gençler, “Efendim, hakiki bir Müslüman nasıl olur?” diye sordular. Onlara cevaben, hakiki Müslüman her şeyden önce tam ve mükemmel bir insandır. Güler yüzlü, tatlı dilli, doğru sözlüdür. Kızmak nedir bilmez. Zira Resulullah Efendimiz Aleyhisselam kendisine yumuşaklık verilen kimseye dünya ve ahiret iyilikleri verilmiştir buyuruyor diye cevap verdi.